Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten özel bir video kliple yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, aşk dolu, sevgi dolu en güzel karelerinden, en güzel paylaşımlarından hazırladığımız yeni videolarımızı, yeni paylaşımlarımızı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.